Eskiden karakol bizi gözetlerdi. Şimdi biz karakolu gözetliyoruz. İşe bak.
Abi içeriden temas edeceğimiz kimse yok mu?
Bir bu olay ismimiz karışmadı zaten Abdülhey.
Bu adamlar armatörü nereden bulmuşlar abi? Bizden habersiz iş yapmasa niye bulaşsınlar?
O sonraki mevzu Abdülhey. İyice tırsmıştır. Daha çok verir. Gözlüklü.
Daha kaç kere satılacaksınız lan?
Aa vallahi biz devletimizi milletimizi satmayız.
Nerede olan mayınlar?
Aha izlerini kaybettirmişler.
Yürüyüp gittiler mi lan? Katır niyetine sizi yürütürüm, benim tepeme attırmayın.
Aa düşmanlarımız aramızı açıyorlar.
Ne dedin lan sen?
Ee, vallahi bir şey dememişim.
Ne dedin lan? Sen şimdi susuyorsun. Yoksa beni duymuyorsun. Köyün eşeği duydu, sen duymadın lan.
Duymuyor musun Abdülhey, sana soruyorum.
Tanımıyorum abi.
Dayı.
Araştır. Kim bunlar? Nereden gelmişler? Kime değmişler? Kimden almışlar, kime vermişler?
Yeğenim, derinlerse biz ne yapabiliriz?
Dayı bir şey yap demedim. Araştır.
Yeğenim, girmemek lazım böyle işlere. Vardır Cemal'in kırdığı bir ceviz ki tepesine çökmüşler.
Dayı, Cemal'in varsa yine bilelim. Bizim korumamız altındakine çöküyorlarsa yarın bize gelecekler. Korksan da gelecekler, korkmasan da.
Biz korkuyu yatağımızdan atalı olmuş elli iki sene. Buçuğunu da kundağa say. Ne korkusu?
Kundakta ne oldu ki dayı?
Usturanın parıltısını gördüm. İlk kesiyi orada yedim.
Sağlık memuru devletin memuru değil miydi dayı?
Yahu ne memuru? Berberdi berber. Bunlar geçen nakliyecilere çökenler mi acaba?
Dayı! Sorduğun adam adresi burası göstermesin. Dolaylı git.
Olur yeğenim olur. Öğrenirim senden.
Öğreneceksin tabii dayı. Daha neler öğreneceksin.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bir daha böyle bir kepazeliği affetmem.
Takip mi etsek?
Abi bunlar takip ettirmez.
Doğru söylüyorsun. Açığa çıkmayalım, dönelim.
Abi, karakoldan çıkaran Pala.
Kim bu Pala Abdülhey?
Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da ayağının değmediği taş kalmamış. Namını duymayan baş kalmamış.
Memati'ye bir şey söyledin mi?
Yok abi. O gözlüklü diye tanıyor.
Kimlerden bu Pala?
Kendinizi açık etmediniz değil mi?
Etmedik.
Yok abi. Karakoldakiler zaten düşmüşler onların derdine.
Gözlüklüyle adamları fark etti mi sizi?
Zannetmiyorum.
Cemal, içeride mi hala?
Sordurdum, bırakmamışlar daha.
Ne yapacağız abi?
Dayı bir gelsin bakalım bir şey getirecek mi? Ona göre hareket edeceğiz. Uzun sürmez. Bu işin kokusu çıkar.
Hüsrev Ağa'nın yanına bir, bir buçuk ay evvel birileri gelmiş. Kimisi diyor ki akrabası, kimisi diyor ki akrabasının adamları. Ama kime sorduysam dedikleri üç kişiymiş bunlar.
İsim, nam bir şey duydun mu dayı?
Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Ama öyle numaralı gözlük falan değil. Bildiğin artist gözlüğü. Namı da palaymış.
Bizim adamlar usta.
Hüsrev Ağa ile irtibatları neymiş dayı?
O da tevatür. Ama çiftlik basılmış, arattırmamışlar.
Hüsrev Ağa bizim üstümüze niye yollasın adamları?
İşte ben de yollamaz diyorum yeğenim.
Abi bu tip adamlar ağaya filan boyun eğer mi ki?
Eğmez. De bunlar da parayla iş yapmaz.
Bunlar İstanbul'a dişçi gelmiş. Ağzını kapalı tutan sağlamda.
Şimdi anladım bizim sehemdeki paranın nereden geldiğini.
Nereden gelmiş?
Bunlar Hüsrev Ağa'ya eroini geri getirdiler. Hüsrev Ağa bize para ödedi. Bunlar da malın karşılığında Hüsrev'den bir şey istedi.
Ne?
Asgari himaye. Himaye istemişlerse bir şeyi kamufle etmek için istemişlerdir.
Haraç kesmeleri değildir herhalde abi.
Bunların eline liste vermişlerdir yeğenim. Fazlasını gövdeden ayırıyorlardır.
Hüsrev Ağa'nın himayesindeler. Öyle ya da böyle. Hüsrev Ağa ile yanlış konuşmak olmaz. Laz Ziya'dan meselenin aslını öğrenmek lazım.